Yarıçapları R ve iki R olan X ve Y iletken kürelerinin elektrik yükleri eksi Q ve artı Q'dur. Bu kürelerin şekildeki konumlarda iken birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'dir demiş. Şimdi bu F'yi önce bir tanımlayalım bakalım. F eşittir nedir? Formülümüz K Q bir Q iki bölü D kareydi. K Q bir yani eksi Q. Q olarak yazalım çünkü büyüklükten bahsettiği için eksi önemli olmayacak. Burası da iki Q bölü D kare. Şu şekilde F kuvvetini tanımlamış olduk. Şimdi küreler birbirine dokundurulup birbirinden D bölü üç kadar uzaklığa konulursa diyor. Şimdi dokundurulduğu zaman tabii ki yük alışverişi olacak. Toplam yük korunacak şekilde yarıçaplarına göre paylaştıracağım. Yani eksi Q ile iki Q'nun toplamı Q yapar. Bunu da R ve iki R'ye paylaştırmam lazım. O zaman üçte biri R'ye gelecek. üçte ikisi de iki R'ye gelecek. E, Q'nun üçte biri Q bölü üç. E, üçte ikisi de Q bölü üçün iki katı. Yani iki Q bölü üç. Bu ikisinin toplamları bir iki olacak şekilde paylaştırdım yarıçapına göre. Şimdi yeni kuvvetimize bakalım. Yeni kuvvete isterseniz X diyelim. K çarpı yüklerimiz Q bölü üç. Q bölü üç çarpı iki Q bölü üç bölü e, uzaklığımızı da D bölü üç kadar yaptığımız için bunu da karesini alırsam D kare bölü dokuz yapar. Şimdi e, bunu düzenlersek arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şurada payda da üç çarpı üç yani üçün karesi var. Burada da payda da üçün karesi yani dokuz var. Bunlar kendi aralarında sadeleşebilir. Geriye ne kalıyor o zaman? K yukarıda Q iki Q kalıyor. Q iki Q bölü altta da D kare kalıyor. Bütün rakamlar gidiyor. E, sadece yukarıdakinin aynısı bir ifade kalıyor bakın. Aynısı bunlar. E, dolayısıyla sağ taraf aynı olursa sol tarafın da aynı olması lazım. Demek ki e, yeni kuvvetimiz X F'ye eşitmiş. Yani bir F kadar cevabımız da C seçeneği olacaktır. Arkadaşlar şekilde O noktasında bir artı Q yükümüz var. M cisminin yani Q M yükünün Q yüküne yaptığı elektriksel kuvvet F kadardır diyor. Buna göre bileşke kuvvet ne kadardır diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar M cisminin yani şuradaki Q M'nin yaptığı elektriksel kuvvet Q ise bu onu çekeceği için yukarıya doğru bir F olur arkadaşlar. Şimdi bu bu şekilde F ise bunu tamam halletmiş olduk. Demek ki bir Q'nun bir yarıçap kadar uzaklıktaki e, cisimlere uyguladıkları kuvvet F kadar. O zaman diğerlerine bakacak olursak mesela şurada artı Q var. O da bir R kadar uzaklıktaki, uzaklıktaki Q'ya bir F kuvveti uygular. E, buradaki Q da yine bir R kadar uzaklıktaki Q'ya bir F uygular. Yani yukarıya doğru şu anda iki tane F oldu. Sağ tarafa doğru bir tane F oldu. Bir de şurada üç Q'muz var. Bu da kendinden ileriye doğru üç F uygular. Yükünün büyüklüğünden dolayı.
E, dolayısıyla da başka da kuvvet kalmadı. Şimdi bunlara bakacak olursak arkadaşlar yukarıya doğru iki F'miz var. Öyleyse yukarıya iki F yazıyorum. E, sonra üç F ile F ters olduğu için sol tarafa iki F yazıyorum. Yani bileşkelerini yazıyorum. E, ondan sonra da bunları başka da kuvvet kalmadı bakın. Bunların bileşkesini aldığımız zaman arası doksan derece olduğundan dolayı iki kök iki F olarak cevabımızı buluyoruz. Yani D seçeneği doğru cevabımız. Arkadaşlar şekilde Q yüküne Q, K ve Q L yükleri bileşke kuvvet uyguluyorlar. E, şu şekilde. Buna göre Q K ve Q L yük büyüklüklerinin oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi buradaki F'yi önce bileşenlerine ayırmakla başlayalım. Şöyle ve şöyle iki tane bileşenimiz var. İstersek bunu R gibi gösterip şunlara bir F ve iki F diyelim. Şimdi buradaki F kuvvetini Q K yapmakta. Öyleyse F eşittir K, e, Q K Q bölü D kare yapıyoruz. Şu aradaki uzaklığımız iki birim gördüğümüz gibi. Bunun karesi de dört yapar. Yani Coulomb kuvveti formülünü uyguladım. Coulomb kuvveti neydi? K Q bir Q iki bölü D kareydi. Buna göre K Q K Q bölü ikinin karesi dört olarak yazdım. Şimdi bunu burada bırakalım. iki F'ye geçelim. Bu iki F'yi de kim yaptı? Aşağıdaki Q L yaptı. Uzaklığımız bir. Şimdi K Q L Q Q L Q bölü aradaki uzaklığın karesi yani bir. birin karesi de bir olduğu için bir yazdım. Şimdi iki denklem kurduktan sonra bunları oranladığımız zaman cevabı çok rahatlıkla ulaşırız. Mesela şu F'ler gitti. bir bölü iki kaldı. Diğer taraftan K'ler gitti. Q'lar gitti. Üst tarafta Q K bölü dört kaldı. E, alt tarafta Q L kaldı. Q L bölü bir kaldı. Bunu da ters çevirip yazarız. bir bölü Q L şeklinde. E, ondan sonra ne yapacağız? Q L bölü Q K'yi aradığımız için şu dördü çaprazdan karşıya alabiliriz. Burası dört bölü iki olur. Şu dört buraya geldiği zaman dört bölü iki olur. E, o da iki yapar. Eşittir. Burada da şunu buradan aldığımız için Q K bölü Q L kalır. Demek ki arkadaşlar cevabımız C şıkkı olacaktır. Arkadaşlar pozitif elektrikle yüklü K noktasal cismi ile negatif elektrikle yüklü L noktasal cismi yatay bir doğru üzerinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir demiş. Yani bu artı yüklü, bu da eksi yüklü. Noktalar arasındaki uzaklıklar eşit olduğuna göre hangisi doğrudur? K ve L cisimlerinin O bir noktasında oluşturdukları elektrik alan vektörlerinin yönleri zıttır diyor. Şimdi O bir noktasına göre K'den bakarsak arkadaşlar artı yük olduğu için kendisinden ileriye doğru bir elektrik alan yapar. L noktasından O bire bakarsak da eksi olduğu için kendisine doğru bir elektrik alan yapar. Ama kendisine doğru yaptığı elektrik alan aslına bakarsanız K'nin yaptığı elektrik alanla aynı yönlüdür. Dolayısıyla burada zıt dediği için bu ifadenin yanlış olduğu, olduğu ortaya çıkıyor. K cisminin O bir noktasında oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü O iki noktasındakinden küçüktür demiş.
Şimdi bir kere elektrik alan formülünde uzaklıkla ters orantılı var. K Q bölü D kareydi. Şimdi O bir noktası yakın, O iki noktası uzak. O zaman O iki noktasındakinin elektrik alanının daha küçük olması gerekiyor. Yani K'nin O ikide yaptığı elektrik alan daha küçük olması gerekiyor. Fakat burada O bire daha küçüktür demiş. O nedenle bu ifademiz de yanlış. L cisminin O bir ve O iki noktalarında oluşturduğu elektrik alan büyüklükleri eşittir diyor. Şimdi L burada e, bu O iki olan uzaklığına da D, yani buraya D desek O bir olan uzaklığına da D deriz. Çünkü nokta arası uzaklıkların eşit olduğunu söylemişti. E, yük büyüklüğü zaten L'nin yükü, bir tane yükten bahsediyoruz. Q. E, K sabit, Q sabit, uzaklıklarda aynı olduğuna göre oluşturulan elektrik alanların büyüklükleri eşittir. Yön değil, bakın sadece büyüklükler eşit. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Cevabımız da A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar şekilde K L M yükleri var. Bu yüklerden K noktasındaki yükün O'da yaptığı elektriksel alan E oluyormuş. Buna göre O'daki bileşke elektrik alan nedir diye soruyor. Şimdi bu bir eşkenar üçgen soruda anlatıldığı üzere. O nedenle şuradaki uzaklıklar eşit. Yani şurası, şurası ve şurası eşit. Buna göre artı Q yükünün O'da yaptığı elektrik alanı E olarak gösterirsem ben eksi Q yüklü M'nin de elektrik alanını yine bu tarafa doğru E olarak gösterebilirim. Eksi olduğu zaman kendisine doğru olacak. K'da ise ileriye doğru, kendisine ileriye doğru çizmiştim. L'de de yine eksi yükümüz var. Bu da yine kendisine doğru bir E elektrik alanı yapacak. Bu elektrik alan değerleri kendi aralarında birbirlerine eşit. Çünkü K Q bölü D kareden e, hiçbiri farklı değil. K sabit, Q'lar aynı, e, işte D'ler aynı, şuradaki mesafeler aynı. Bu arada bu mesafelerin aynı olması bunun ağırlık merkezi üzerinde olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Birazcık geometri bilgisi de istemiyor değil. E, gerçi fizikte de biz ağırlık merkezi konusunda bundan bahsediyoruz. E, şimdi bu uzaklığın eşit olduğunu oradan çıkartabiliriz. Şimdi buraya kadar yaptığımız iş elektriksel alanla ilgiliydi. Şimdi vektörlerle ilgili işimiz var. Ee, burada eşkenar üçgen olduğu için şuraları altmışar derece, o zaman yarısı otuz derece. Burada da aynı şekilde otuz otuz dereceler bunlar. Ee, şuradaki otuz ile şuradaki otuzun toplamları altmış. Tamamlayan açı ne olacaktır? yüz yirmi olacaktır. Yani yüz seksene tamamlayan açı. Şimdi şu iki E'nin, yani dıştaki şu iki E'nin arasındaki açı yüz yirmi çıktığı için e, bunların bileşkesi de bir E yapacaktır. Bunları çizip buraya bir E yazabilirim. Bir de şunları topladıktan sonra bir de şurada da bir tane E'miz var. Yani toplama katmadığım. E, onu da şimdi yazarsam buraya iki tane E'miz aynı tarafa bakacaktır. Dolayısıyla bunların da toplamları iki E yapacaktır. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Yükleri artı Q, artı Q, eksi Q olan P R S küreleri yatay bir doğru üzerine yerleştirilmiş. Bu durumda S cismine etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü F, O noktasındaki bileşke elektrik alanı şiddeti E olmaktadır diyor. S cismi ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse F ve E nicelikleri nasıl değişir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bir kere P ve R S cismini çekiyorlar. Çünkü bu artı, bu da artı. S eksi olduğuna göre hem R cismi hem de P cismi S cismini çekiyor. E, tabii ki çekme kuvvetinin formülünü hatırlamamız gerekiyor burada. K, Q, Q bölü D kareydi. Yani D ile ters orantılıydı. Ben S cismini ok yönünde bir miktar uzaklaştırdığım zaman ne olacaktır? Her ikisi için de, yani hem P için hem de R için aradaki mesafeler artacaktır. Aradaki mesafelerin artması kuvvetin azalması anlamına gelir. Yani F kuvveti azalır diyebiliriz. Şimdi elektrik alan meselesine gelelim. Elektrik alan bakımından R ve P O noktasında sağ tarafa doğru bir elektrik alan yapıyorlar. R için artı yük kendinden ileriye doğru bir elektrik alan yapıyor. Yani şöyle. P de yine aynı şekilde kendinden ileriye doğru bir elektrik alan yapıyor. Yani P ve R'ninki sağ tarafa doğru. S için konuşursak eksi yük, o da kendine doğru elektrik alan yapar. Fakat kendine doğru yaptığı zaman aslında P ve R'nin yönüyle aynı olacak. Çünkü kendisi bu tarafta olduğu için bu tarafa doğru elektrik alan yapacak. Şimdi bu P'nin yaptığı olsun, bu R'nin yaptığı olsun, bu da S'nin yaptığı elektrik alanı olsun. Şimdi S'yi ben O'dan uzaklaştırıyorum. Ok yönünde bir miktar kaydırıyorum. Şimdi elektrik alan formülünü de hatırlayalım. K Q bölü D kareden D arttığı zaman elektriksel alan ne olur? Azalır. Şiddet olarak azalır. Dolayısıyla buradaki S elektrik alanının daha da küçüldüğünü düşünürseniz O noktasındaki bileşke elektrik alanında küçüldüğünü söyleyebilirsiniz. Çünkü bunların yönleri aynı tarafta. Hepsini topluyordum. E, topladıklarımdan bir tanesi küçüldüğü zaman toplam değeri küçüleceğine göre elektrik alan şiddeti azalır diyoruz. Cevabımız da A şıkkı olacaktır.